Yoksa gittin mi Samim?
Al abi.
Sağ ol ciğerim.
Ee,
He, ne?
eve gidiyor muyuz?
Yok evet. Yok ciğerim yok. Benim kararım kesin.
Çocuklar?
Çocuklara bir hal çaresi bulacağız.
Emin misin?
Eminim.
Abi o zaman ben gidip bir şeyler alıp geleyim.
Alo.
Ya Eda neredesiniz ya?
Ali abi.
Toparlanın.
Ne oldu, buldun mu?
Evet.
Eda ne olmuş?
Kavaklarda bir teknede.
Dayım mı gelmiş?
Eda, Taci abi aradım. Gelip sizi alacak.
Eda söylesene ne olmuş?
Bulmuşlar mı?
Yalnız acele edin ha. Dayınız gideceğim falan diyor.
Ederiz Ali abi. Tamam.
Ee?
Dayım Kavaklar'da bir teknedeymiş.
Ali abi?
Ali abi de yanında. Ee, dayım bir yere mi ne gidecekmiş? Ali abi acele edin, çıkmadan yetişin, özür dileyin diyor.
Nereye gidiyormuş?
Ha bilmiyorum. Taci amca gelip bizi alacak.
Veli ablaya haber verelim.
Tamam. Ee, sen Mertcan'ı giydir, ben de Melih ablaya haber veriyorum.
Tamam.
Melih abla.
Eda?
Günaydın Melih abla.
N- ne oldu canım?
Ali abi aradı.
Bulmuş mu?
Bulmuşlar.
Ay hadi şükürler olsun. Abla neredeymiş? Geldi mi senin abi?
Gelmedi de biz gidiyoruz şimdi.
Eda, hadi kızım.
Tamam Taci abi geliyorum. Melih abla.
Hadi canım, hadi gülüm bekletme.
Melih.
Melih Hanım, gözünüz aydın.
Vallahi öyle oldu Taci Bey.
Hadi hayırlısı.
Çabuk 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 çabuk.
Dayım niye gelmiyor abla?
Nasıl gelsin ablacığım? Kalbini kırdık. Gidip özür dileyeceğiz.
Ben de mi kırdım?
Sen değil biz. Hadi Yiğit.
Ya siz gidin, ben gelmiyorum.
Ne demek gelmiyorum?
Gelmiyorum.
Yiğit.
Ya Eda bizi burada bir başımıza bıraktı.
Niye? Bizim salaklığımız yüzünden.
Ben özür özür dileyemem.
Yiğit.
Yapamam. Hadi gidin.
Aman ne halin varsa gör. Hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Dikkatli gidin ha.
Tamam.
Merto, kemerini taktın mı? İyi hadi. Taci Bey dikkatli kullanın.
Merak etmeyin siz.
Bize haber verin ha.
Tamam.
Merto, sen kahvaltını yaptın mı?
E, biz yoldan bir şeyler alırız.
Yoldan olmaz, yoldan olmaz. Feride şuradan üç beş tane poğaça sar. Hemen.
Ya gerek yok Melih abla.
Yahu aç acına gidilmez.
E, uzun yola gitmiyoruz ki Melih Hanım.
Olsun.
Yiğit nerede?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Ya gelmiyor. Kaç kez sordum.
Al canım.
Sağ ol.
Hadi hazır mıyız?
Evet.
Çıtırık bak bitecek bunlara soracağım. Hadi güle güle. Hadi. Haber verin ha. Dikkat edin.
Günaydın Samim.
Günaydın ciğerim.
Ali yok mu?
Ali yok ya, bir şeyler almaya gitti, birazdan gelir.
Çay vereyim mi?
Yok içmeyeyim. Ali gelsin gideceğim zaten.
Nereye?
Biletimi almaya.
Marmaris'e.
Normalse. Sonra da Taci'yi arayacağım. İşte çocuklar nerede kalacak, kim bakacak?
Acelen ne Samim? Bugün de kal, yarın gidersin.
Yok yok gideyim Yaşar, sağ ol. Beklemenin alemi yok.
Hadi çocuklar ya, hadi ya.
Bir bakar mısın kardeşim? Bu İskele Caddesi'ne nasıl giderim?
Dümdüz git göreceksin.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı işler.
Yaşar, hadi ben gidiyorum.
E, Ali'yi bekleseydin.
Ya yok aradım cevap da vermiyor. Bir iş çıktı herhalde.
Ne bu acele?
Ah.
Samim abi, ne oldu? Geciktin mi?
Nerede kaldın Aliço ya?
Ya yiyecek bir şeyler aldım. Yaşar abi çay varsa bir kahvaltı edelim be.
Var oğlum.
E ben gidiyorum şimdi kahvaltıyı falan boş ver.
Abi bir iki dakika dur ya.
Ya Aliço benim gitmem lazım. Bana geldiler biliyor musun?
E tamam konuşalım.
Konuş, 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 konuştuk her şey konuştuk. Daha ne konuşacağız? Yıldızlara bile isim verdik. Konuşacak da ne olacağız? <laughs>
Oo sen de amma sıkıntılı adamsın Samim abi ya.
Yaşar, sağ ol, var ol ciğerim. Hadi bakalım.
Ne demek? Gidince ara ha.
Arayacağım, arayacağım. Aliço.
Tamam beraber çıkarız.
Yok ben biraz yürüyeceğim de.
Tamam beraber yürürüz.
Ya Aliço bir rahat ver ya. Tamam ben arayacağım seni, hadi bakalım. Şuradan.
Abi dur.
Sağ ol Yaşar ya.
Ne demek Samim?
Aliço.
Güle güle abi.
Dayı.
Can Can, nereden çıktın oğlum sen?
Sana gördük.
Sen nereden buldun lan beni?
Bilmiyorum.
Aferin Mert.
Eda, kızım.
Dayı.
Ay, ay.
Kardeşim ne antika yer bulmuşsun. Buluncaya kadar canımız çıktı ya. Yaşar, tertip. <laughs>
Ne?
Ulan Aliço.